Benim yüzümden oluyor biliyorum. Çocuklar başkasını alın isterseniz.
Ne alakası var abi? Adamlar insan değil. Baksana şuna. Aslında benim çok acayip özelliklerim var ama büyük yemin ettiğim için. Bana bak, tribünde ekmek var mı sor bakayım. Eğer başımda ekmek kırarsak Garevel'in bana yüklediği özelliklerimi kullanabilirim.
Garavel kim ya?
Kır şunu kafamda. Beyler size de kitle dedik. Nerede kitle, nerede kitle? Lan üç yüz Spartalı. Bak bakalım top ayağında mı? Şşş. Buradayım, buradayım. Oyun oynayın lan.
Koçum benim be.
E bu da gol. Nasıl gol bu ya? Abicim replay o, replay. Replay o ya. İyi al bunu da yaz o zaman hadi. Al.
Beyler atarsak galibiz hadi. Hadi.
Kafa. Çok da güzel orta yapmıştım ya. Sen ne gülüyorsun lan?
Dur. Dur.
Penaltı!
Nasıl penaltı ya?
Tersten. <laughs>
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel.
Baba!
Ne oldu? Çıkıyor mu?
Konuşma lan.
Kale ne olacak?
Gel abi gel.
Devam etmek istiyorum.
Baba! Baba! Ellerin.
Kurtardım kızım, kurtardım.
Mimi babanla ilgilen.
Hadi gel.
Sıcağını anlamaz.
Kaleye kim geçecek?
Kova. Adım Cuhara'dır.
Yaşa.
Hadi.
Yalan! Sen değilsin, başkası o.
Ne var lan dublör işte. Kendimi atlayacaktı adam. Cuvara.
Atıyor muyuz Taşo?
Atıyoruz Arif.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur.
Arif! Arif!
Güzel oyun çıkardınız. Al, bu senindi.
Sağ ol. Ama artık benim zamanla bir işim kalmadı.
Maçı kazandık Arif. Artık özgürüz.
Buna Aroklu kardeşlerim adına sevindim. Ama benim için yolun sonuna geldik Taşo.
Neler söylüyorsun Arif?
Buraya isteyerek gelmedim Taşo. Gönderildim. Amacım bir an evvel zaman makinesini bulup karıma ve çocuğuma ulaşmaktı. Ama olmadı.
Ama artık her şey serbest Arif. Gelişebiliriz.
Gelişemeyiz. Sadece çatal ve bıçak kullanabiliyoruz. Bu da bir şey ama yetmez. Ayrıca şu anda paralel evrende yaklaşık yarım saat geçti. Logar çoktan karımı Gora'ya götürmüştür.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Burada kalıp tarihi bulandırmaktansa çöllerde yitip gitmeyi yeğlerim. Ama olsun, sizleri tanıdım. Ansiklopedilerde gördüğüm sizleri. Orada hiçbirinizin ismi yoktu. Halbuki varmış, öyle değil mi? Mimi, Taşo, Cuara, Karga, Dimi.
Evet Arif.
Kitaplarda sizleri kargacık burgacık gösteriyorlar. Maymun gibi gösteriyorlar sizi. Halbuki ne kadar da yalan. Hay, hay.
Belki maymundan gelmiyoruz ama maymuna gittiğimiz kesin. Arif kardeşinizi unutmayın. Heykelimi dikin demiyorum ama bir mağara duvarına resmimi çizersiniz artık. Bir öküz kadar kıymetim var değil mi Taşo?
Allah'ını seven açılsın. Taşo, seni tebrik ederim. Bu kadar güzel top oynadığını bilmiyordum yavrum. Arif Bey, sizden çok şey öğrendik. Gitmeyin, kalın bizimle.
Ben de sizden çok şey öğrendim ama gitmek zorundayım. Taşo, gel bakalım. Al. Düğün hediyem, bu senin. Çakma Rolex ama birebir. <laughs> Mimi, bu da alyansım. İçinde karımın adı yazılı. Al bakalım. Gelişin ve geliştirin olur mu? Hadi bay bay. Ya da sizin dilinizle söylersem cinci nao cinci, kazanda hayat ona sao, mahato
Kumandanlar Arif.
Aman yarabbim. Ceku! Arif! Ceku, inanamıyorum. Oğlum, Ceku geldi işte. Karım geldi Ceku. Nasıl buldun beni?
Bütün dünya çalkalanıyor Arif. Herkes senden bahsediyor.
Benden mi bahsediyor? Nasıl yani?
Sen Logar'la gemiye bakmaya gittikten sonra ben de internete girdim.
A million years old, but still young. A mystery in Afyon, Turkey.
Ya benimsin ya toprağın Jacob has been written in perfect Latin alphabet.
Edebiliyor mu ama çok açık ve sarih olarak e, bir Arif yazısını görmek mümkün.
Afyondöğer'de bulunan ve karbon testleri sonucunda beş yüz bin ila bir milyon yıl öncesine tarihlenen mağara yazıları bilim dünyasını derinden sarstı. Mağaranın duvarında net bir şekilde Arif ismi göze çarpıyor. Buluntular arasında içinde Ceku yazan bir de alyans var. Dünya şaşkın. Şaşkın. Şaşkın.
İşte o anda Logar'ın sana bir oyun oynadığını anladım. Kapı çaldığında hazırlıklıydım. Aptal. Hem lensini düşürmüş hem de saçını yanlış taramıştı.
Ben dedim ulan saçımı benzetemezsin dedim ona.
Arif.
Hop. Eyvallah. Arkadaşlar biz hanımla kaçıyoruz. Makineyi soğutmayalım. Dönünce oradan size bir düğün hediyesi yapacağız.
Yapacağız.
Arif?
E, ben Logar.
Komutan Logar, göklerden geliyorum.
Göklerden mi?